O da deri.
Gelenler Kurt.
Yani şurada falan satılıyordu. Yeni geldim daha alana.
O Türkiye Cumhuriyetlerinden gelenlerden.
Ben de galiba Türklü ya satan. Şöyle.
Evet evet.
Bunları bulmak lazım.
O parça hazır.
Kurt.
Bizde de aslan var.
Çok hoşuma gitmişti arasında. Genelde böyle deri şeyleri takmayı seviyorum ben.
Evet, çok güzel.
Siz neler satıyorsunuz? Ben de YouTube için içerikler üretiyorum.
Bizde de var.
Şöyle kartımı vereyim size.
Teşekkür ederiz.
Bak getir takalım, biz de böyle şeyler yapıyoruz.
Sizi ne diyor?
Medya için YouTuber.
YouTube için. Evet. Ha,
Biz de böyle şeyler yapıyoruz. Bak böyle.
bunları ben eskiden takıyordum da son yıllarda böyle büyüklere döndüm ben böyle.
Döndürürüz. Tamam, çok güzel onlar da tabii.
Size tanıtalım. Sizin standın ismi neydi?
Fotoğrafını çekmeme müsaade eder misin?
Takı Tasarım.
Tabii tabii, takı tasarımı.
En...
Fotoğrafı çekmeme müsaade eder misin?
Buyurun buyurun tabii ki de.
Vay.
Ben çekeyim size sanatı.
Yok yok, tamam gördüm.
Güneş parlatıyor da göremiyorsun. Kolun ağrıdı değil mi kardeşim?
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Ben zaten hep çekim yaptığım için elimde telefon sabit tutuyorum.
Tamam.
Kolay gelsin size de.
Sağ olun, teşekkür ederim.
YouTube'da izlersiniz böyle. <laughs> Evet, burada da yakma sanatıyla ilgili bölüm var. Evet, yine bileklik alanları. Küçük cam sanatları. Burada da kemik şekillendirme alanı var. Bunlar kemikten yapılmış hep. Şu an karşıya geçeceğim. Karşıdan devam edeceğim. Bayağı alan var burada. Kolay gelsin. Tahta kaşık satılıyor mesela burada. Orta boy 150'ymiş. Küçükler 100 TL. İğne oyası, ovası. Keçecilikle ilgili alan. Burada da neyi yapım alanı. Bıçakçılık. Ortada da deneyim alanları var. Filografi. Burada ahşap baskı. Kaligrafi. Hüsnü hat, hüsnü hat. Sepet örücülüğü.